Selamünaleyküm. Onur Akyol. Kızım Ela geçen sene mezun oldu Alim Okullarından. 3 yıl eğitim gördük, öğretim gördük, ahlak gördük burada. Her şeyden memnunuz biz. Okulun fiziki şartlarından, manevi şartlarından, öğretmenlerimizden, işte bahçıvanımızdan, aşçı, herkesten çok memnunduk. Bugün de mezunlar buluşması vardı. Çocuklar kaynaştı tekrar. Biz öğretmenlerimizi gördük. Eski veli arkadaşlarımızı gördük. Sohbet, hasbihal ettik. Güzel bir gündü. Şimdi bizim öncelik amacımız akademik, tabii akademik de olarak da bir şeyler öğreniyorlar. Ama biz ahlak öğrenmesini istedik. Örf adetlerine bağlı bir insan yetiştirmeye çalışıyoruz. Bunlar bizim için çok önemliydi. Bunları da buradan aldık biz. Yani kızım ahlaki olarak değerlerine sahip çıkan, başkalarının değerlerine saygı gösteren biri. <laughs> Şimdi de zaten arkadaşlarla oynuyor. <laughs> Babacığım, röportaj yapıyoruz. <laughs> Yani buraya geldiğinde devamlı mutlu işte. Şimdi geldiler arkadaşlarıyla beraber. En önemlisi de mutlu olmasıydı. 3 yıl boyunca mutluydu.